Kendine gel artık. Hiç kimse bilmeyecek. Bir kabustu, geldi geçti. Yaşamadın farz et. Kötü bir rüyaydı, uyandın şimdi. Ben varım. Her zaman yanındayım. Kader birleştirdi bizi. Bana güven. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Soran olursa bütün geceyi evde geçirdiğimizi söyleyeceksiniz. Hiç dışarı çıkmadık gazinodan dönüşte. Otomobili yolun başına bıraktım. Çıkarken Ahmet Efendi'ye görünme. Yarın ikide gelirsin, gecikme sakın. Kader birleştirdi bizi. Seni seviyorum. Terk etmeyeceksin beni. Yollarımız aynı artık. Seni çok seviyorum.
Bıçağı ne yaptın? Bıçağı ne yaptın?
Buraya ilk defa geliyorum ben.
Babacığım!
Bak babanın katili bu.
Ben suçsuzum.
Sanık sandalyesinde oturan Kemal Yalçuk'u tanıyor musunuz?
Tanımaz olur muyum? <laughs> Mahallemizin çocuğu, elimizde büyümüş sayılır.
Bütün bildiklerinizi anlatın.
Aslında pek fazla bir şey de bildiğim yok. Cipiyle geçiyordu o sabah. Senelik iznini almış, hal hatır sordu, e, telefon etmek istedi.
Kime telefon ettiğini söyleyebilir misiniz?
Şey, bir kızla konuştu. Akşama buluşmaya karar verdiler.
Kızın adı neydi, hatırlayabilir misiniz?
Ee, Gül Nihal, Gülfidan gibi bir şey.
Gülçin olmasın?
E, tamam, tas tamam. Bu yeni adları ezberlemek zor. Ertesi sabah gazetede cinayet haberini okuyunca müthiş üzüldüm. Olur iş değildi. Kemal, benim bildiğim Kemal'se cinayetle alakası yoktur. Kemal'in Ökkeş gibisinden gangsterlerle Ne alışverişi olabilir?
Ben bilmeyeceğim de kim bilecek hakim bey? Kemal dünyanın en namuslu çocuğudur. O gün Ma ile Çamlıca'ya pikniğe gitmiştik. Son derece sakindi Kemal. Tavla, voleybol oynadık, uçurtma uçurduk. Cinayet işleyecek insan hiç o kadar rahat olabilir mi? Gece geç vakit ayrıldı bizden, randevusu varmış.
Sekizde beni evden aldı. Nişanlı gibiydik. Yemeğe çıktık. Lokantada benimle evlenmek istediğini söyledi. Yemekten sonra bir yere gidip dans edecektik. Keşke o kulübe gitmeseydik. Ökkeş'i o gece kulübünün patronu olarak tanırım. Biz kulübe girdiğimizde şarkıcılardan biriyle münakaşa ediyordu. Kemal müdahale etti. Ökkeş'in kadını dövmesine engel oldu.
Kemal'i dövmüşler sizin önünüzde. Öç almak için cinayet işlemiş olamaz mı?
Dövdüklerini görmedim. Dayak yemiş olsa bile Kemal cinayet işleyecek yaratılışta bir insan değildir. Gazino personeli mesele büyümesin diye Kemal'i dışarı çıkardılar.
Siz ne yaptınız?
Ardından gittim. Ama göremedim Kemal'i. <laughs> Ben de eve döndüm mecburen.
Yalnız mı döndünüz?
Ee, Ökkeş Bey bırakmıştı beni eve, yalnızdım, gecenin o saatinde çekindim, kabul ettim.
Saat kaçtı?
Galiba üçü geçiyordu. Ökkeş Bey'in çok düşmanı olduğu söylenirdi. Karışık bir hayatı vardı. Cinayeti Kemal'in yaptığını sanmıyorum.
Sanık Kemal Yalçuk, cinayet gecesi Gönül Harmancı'nın evinde misafir olduğunu şahitler vasıtasıyla ispat etmiştir. Delil yetersizliği dolayısıyla kendisine isnat edilen suç sabit olmamıştır. Sanığın tahliyesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
O öldürmemiş mi babamı?
O öldürmemiş, babanın katilini bulamadılar.
Ne tuhaf, babası gangster de olsa insan çocuğa acıyor.
Kemal Bey affedersiniz. Teyzem arabada.
Akşama gelirim mutlaka.
Allah'a ısmarladık.
Ne oldu?
Akşama geleceğini söyledi.
Fahişeler kraliçesi mesai saatine mi başlıyorlardı? İlk müşteri ben olmak istiyorum, fahişeler kraliçesi. Ücreti neyse veririm. Soyun!
Ne o? Öteki müşterine geç mi kaldın yoksa?
Önemi yok, beklesin biraz.
Orospu!
Hakaret mi edeceksin, öç mü alacaksın? Ne yapacaksan yap hadi, yap da bitsin.
Orospu! Gönül Hanım evde mi?
Buyurun.
Ah canım! Hiç gelmeyeceksin zannettim. Öyle özlemişim ki seni. Nen var?
Gülçin orospusuna rastladım.
Boş ver, unut artık olanları. Sen de içmek ister misin?
Hayır teyze, teşekkür ederim.
Beraberliğimizin şerefine. Bir gün beni terk edersen, seni de kendimi de öldürürüm.
Uyandırdım mı sizi?
Uyumamıştım zaten, kalktığınızı işitince. Beni bağışlayın, affedin beni ne olur.
Neden? Ne var ki?
Sizi yardıma çağırmasaydım o gece. Teyzem biraz dayak yese ne çıkardı? Oysa şimdi kaç kişinin hayatı mahvoldu. En çok da size üzülüyorum inanın. Bir de küçük öksüz kıza. Nasıl taşıyacaksınız bu yükü? Beni affedin.